Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Peygamber Efendimizin çocukları, kaç çocuğu vardı, isimleri nelerdir ve kısaca hayatları. Peygamber Efendimizin yedi çocuğu vardı. Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Abdullah ve İbrahim. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice radıyallahu anha ile izdivacından Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah. Hazreti Mariye radıyallahu anha ile izdivacından ise sadece İbrahim dünyaya gelmiştir. Evet, şimdi sırası ile inşallah kısaca anlatmaya çalışalım. Videomuz manevi şifa olsun diyelim. Buyurun başlayalım. Kasım radıyallahu anh. Kasım, Peygamber Efendimizin nübüvvetinden kısa bir süre önce Mekke'de dünyaya gelen ilk çocuğudur. Annesi Hazreti Hatice'dir radıyallahu anha. Kasım'ın doğumuyla ilgili başka rivayetlerde bulunmakla birlikte genel bir ifadeyle Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice radıyallahu anhadan doğan bütün çocuklarının nübüvvetten önce dünyaya geldiği belirtilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk çocuğu Kasım olduğu için Ebu'l Kasım künyesiyle anılmıştır. Kasım'ın ne kadar yaşadığı ve ne zaman öldüğü konusunda da ihtilaf vardır. Yedi gün veya yedi ay yaşadığı, süt emme yaşını tamamladığı, hatta temyiz yaşında yahut hayvana binecek yaşta öldüğü ileri sürülmüştür. Peygamber Efendimizin çocuklarının vefatıyla ilgili kızlarının peygamberlik dönemine ulaştığı, erkek çocuklarının ise nübüvvetten önce öldüğü bilinmektedir. Bir rivayette Kasım'ın süt emme çağını tamamlamasına az bir süre kala ölmesidir. Bunun üzerine Hazreti Hatice annemizin bu süreyi doldurmadan ölmesi sebebiyle üzüntüsünü dile getirdiği Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın da onun bu müddeti cennette tamamlayacağını söylediği belirtilmektedir. Emzirdiği yavrusu vefat eden acılı anne Hazreti Hatice validemiz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek, "Ya Resulallah, göğsüm Kasım'ın sütüyle dolup taşıyor. Keşke süt emme süresini tamamlayana kadar olsun yaşasaydı" demişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, o süt devresini cennette tamamlayacaktır buyurunca, keşke bunu bilseydim ya Resulallah, o zaman onun acısına sabretmem kolaylaşırdı deyiverdi. Sevgili Peygamberimiz, istersen Allah'a dua edeyim de sana onun sesini işittireyim buyurdu. Ancak Hazreti Hatice annemiz sonra, hayır ya Resulallah, ben Allah ve Resulünü tasdik ediyorum diyerek buna gerek görmemiştir.
Manevi Şifa YouTube kanalımız. Hazreti Zeynep radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarının yaşça en büyüğü, Kasım'dan sonra evlatlarının ikincisidir. Hicretten yirmi üç yıl önce Efendimiz otuz yaşındayken dünyaya geldi. Annesi Hazreti Hatice radıyallahu anha ile beraber on yaşındayken İslam'la müşerref oldu. Hazreti Hatice kadınların ilki ise Zeynep de genç kızlardan Müslüman olanların ilkidir. Dürüstlüğü, samimiyeti, asaleti, mahir bir ticaret erbabı olması ile bilinen teyzesinin oğlu Ebul As ile evlenmiştir. Evlendiği zaman kocası Ebul As Müslüman değildi. O sırada Müslüman bir kadının gayrimüslim bir erkekle evlenmesini yasaklayan bir hüküm mevcut değildi. Zeynep radıyallahu anha ona münasip bir üslupla İslam'ı anlatıp teşvik ettiği, fakat Ebul As'ın Resulullah'a karşı çıkmamakla beraber kavminin asırlık inançlarını da bırakmaya yanaşmamıştır. Zeynep radıyallahu anha kocasının aile içindeki davranışlarından memnundu. Onu sevip takdir ettiğinden sabırla hidayete ereceği vakti bekliyordu. Hazreti Zeynep yirmi yaşındayken annesi Hazreti Hatice validemiz vefat etmiştir. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken maalesef Hazreti Zeynep radıyallahu anha bazı sebeplerden ötürü babasıyla hicret edemeyip Mekke'de kocasının yanında kalmıştır. Kocası Ebul As, hicretin ikinci yılı altı yüz yirmi dörtte gerçekleşen Bedir Savaşı'na katıldı. Mekke eşrafından yetmiş müşrik savaşta öldürüldü, yetmiş kişi de esir düştü. Esirler arasında Peygamber Efendimizin damadı Hazreti Zeynep'in eşi Ebul As da vardı. Peygamber Efendimiz ashabı ile istişare sonucunda esirlerin fidye vererek kurtulabileceklerine hükmetti. Hazreti Zeynep fidye olarak kocasını kurtarmak için annesinin evlenme sırasında taktığı kolyeyi gönderdi. Peygamber Efendimiz kolyeyi görünce hemen tanıdı ve "Bu Hatice'nin kolyesi" dedi ve gözlerinden yaşlar boşanmaya başladı. Sonra ashabına "Fidyeyi almak hakkınızdır. Fakat dilerseniz Hatice'nin hatırasını Zeynep'e iade edip esirini bedelsiz salıverseniz bu da sizin takdirinize kalmıştır" buyurdu. Geçen zaman içinde Müslüman hanımların müşriklerle evlenmemeleri, evli olanlarının da onlardan ayrılmaları gerektiğine dair ayet inmişti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Ebul As'tan kızı Hazreti Zeynep'i salıp Medine'ye göndermesini istemiş, Ebul As da bu isteği kabul etmiştir. Aslında Zeynep kocasını eş ve insan olarak beğendiği gibi o da karısını aynı şekilde seviyordu. Lakin atalarının dininden de dönmüyordu.
Hazreti Zeynep radıyallahu anha Mekke'den gizlice Medine'ye babasının yanına giderken devesinin üzerinde mahfenin içerisindeydi. Fakat müşriklerin bunu fark etmesi üzerine bir hayli yol aldıktan sonra Hazreti Zeynep'e yetiştiler ve müşriklerden Hebbar bin Esved mızrağı mahfenin içerisine batırınca Hazreti Zeynep bir taşın üstüne düştü ve o anda hamile olan Zeynep radıyallahu anha çocuğunu da düşürmüş oldu. Rabbimizin yardımıyla yine de o haliyle Medine'ye gelip babasına kavuşması müyesser olmuştur. Yıllar sonra Hazreti Zeynep'in eşi Ebu'l As Müslüman olmuş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeynep'i tekrar Ebu'l As'a teslim etmiştir. Zeynep radıyallahu anh'ın Ali adında bir oğlu ile Ümame adında bir kızı olmuştur. Ali tam olarak tarihi belli olmamakla birlikte Peygamber Efendimiz hayattayken vefat etmiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Fatıma'nın vefatından önce kendisine tavsiyesi üzerine bilahare Hazreti Ümame ile evlendi. Ondan evladı olmadı. Şehit edildiğinde de onun nikahı altındaydı. Hazreti Zeynep eşinin Müslüman olmasından sonra beraberliği fazla sürmemiştir. Medine'ye hicret ederken almış olduğu mızrak yarasının iyileşmeyip devamlı büyümesi üzerine eşi Müslüman olduktan bir sene sonra hicretin sekizinci senesinde otuz yaşında şehit olmuştur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam cenazeyi yıkayan Hazreti Sevde ile Hazreti Ümmü Seleme'ye belinden çıkardığı peştemalını kefen yapılması için verdi. Peygamber Efendimiz cenaze namazını bizzat kendisi kıldırdı. Kabrinin başında ağladı. Sonra üzgün bir şekilde kabre girdi. Kabirden tebessüm ederek çıktı. Zeynep'in zayıflığını düşünerek kabir sıkıntısından azalsın diye Cenab-ı Allah'a dua ettim. O da bunu kabul buyurdu, buyurmuştur. Sevgili dostlar, konumuz Peygamber Efendimizin çocuklarını olabildiğince en kısa anlaşılır bir şekilde anlatıp bilgilendirmektir. Video çok uzun olmaması için özet olarak geçmek zorunda kaldım. Ama sizlere tavsiyem Hazreti Zeynep'in hayatını mutlaka okuyun derim. Çilelerle babasının yolunda geçen bir ömür. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Sevgili dostlar, konumuzun devamı inşallah diğer videomuzda olacaktır. Sizlerden ricam bu güzel bilgileri en az üç olabilir, dört olabilir, daha fazla olursa çok daha âlâ olur. Herhangi bir sosyal ağ üzerinden sevdiklerinizle paylaşır mısınız? Onların da bu sofradan istifade etmesine vesile olur musunuz? Allah razı olsun efendim. Rabbim bir mani engel vermez ise inşallah haftaya kaldığımız yerden devam etmek üzere tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.